Amerikan Dışişleri Bakanı John Kerry, Suriye'de kimyasal silah saldırısının rejim güçleri tarafından kullanıldığına yönelik Avrupa Birliği'nden gelen açıklamaları memnuniyetle karşıladı. Fransa Dışişleri Bakanı Laurent Fabius, Paris'te bir araya geldiği John Kerry'nin Suriye'ye yönelik sınırlı müdahale çağrısına güçlü destek verdi. John Kerry, Suriye müdahale çağrısını Paris'te yineledi.
Nous ne pouvons rester indifférents face à ce massacre.
Böyle bir katliam karşısında görüş ayrılığı içinde kalamayız.
Nous ne pouvons laisser un dictateur se servir impunément des armes les plus effroyables qui soient.
Bir diktatöre dünyanın en korkunç silahlarından birini kullanmasına izin veremeyiz.
Nous devons apporter une réponse ciblée, comme a dit le ministre, et limitée, mais non moins claire et efficace.
Bazı hedeflere yönelik sınırlı bir saldırıyı desteklemeliyiz. Avrupa başkentlerini dolaşan John Kerry, Suriye'ye bir müdahale için destek arayışlarını sürdürüyor. Gün içerisinde görüştüğü Avrupa Birliği Dış Politika Şefi Catherine Ashton'un uluslararası toplumun kimyasal silah saldırısı karşısında boş durmaması gerektiği yönündeki sözleri de Bakan Kerry'i cesaretlendirdi. Müdahale konusunda Avrupa ülkeleri arasında ciddi bir bölünmenin farkında olan Amerikan Başkanı Obama ise en azından Senato'nun desteğini almak için savaşını sürdürüyor.